İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa garazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti. Muhtaç etme beni şu pezevengine. Ben el mel öpmem. Çok ağrıma gidiyor yahu. Ne olur ver şu yağmuru. Ver yoksa durum kötüdür. Sidik zoruyla idare ediyorum bilmiş ol.